Selamun Aleyküm. Vesile İftara Doğru programına hoş geldiniz. Vesile İftara Doğru programında bugün her zamanki olduğu gibi Esma-ül Hüsnalar, zikirler, dualar ve bilgiler. Bugünkü kitabımız Yunus Emre. Yunus Emre'den okuyacağız. Şimdi dilerseniz programımıza geçelim. Ayrıca bugün Perşembe, akşam ezanı okunduktan sonrasında Cuma'ya geçmiş olacağız. Sela verilecek. Cuma günleri okunacak ve güzel dualar var. Ben sürekli okuyorum, siz de okursanız bunun hikmeti de size de gelir. Duhan suresi var. Onu okuyabilirsiniz. Duhan suresi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Müslüman diğer Müslümanların kendi elinden, dilinden kurtulduğu kişidir. Mümin herkesin canlarına, mallarına karşı kendisine güven duyduğu kimsedir. Duhan suresinin okumanın fazileti Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Her kim sureyi Duhan'ı Cuma günü yahut gecesi yani bu akşam okursanız Cenab-ı Hak o kimsenin cennette bir köşk bina eder. Her kim sureyi Duhan'ı geceleyin okursa 70.000 melaike o kimse için sabaha kadar istiğfar eder ve affolunması için talep eder. Bir kimse bu surenin tamamını yazıp üzerinde taşırsa şeytanın şerrinden kurtulur, insanlar arasında sayılan bir duruma gelir. Her kimse Yasin ve Duhan surelerini bir cuma gecesi yani bugün okursanız baştan sona okur ve okuduğu sureleri Kudüs'ü gereğinde inanır, güvenirse Cenab-ı Hak o kimsenin geçmişteki günahlarının tamamını bağışlar. Resulullah aleyhisselam buyurdu ki, dikkat edin, size en iyinizi bildiriyorum. En iyiniz sözünde durup Allah'a itaat edenlerdir. Allah Azze Celle kötülükten arınmış bir takva ermiş kimseyi sever. İçinde Kur'an ve okunan ev, yıldızların yer ehlinde parlayıp göründüğü gibi gök ehlinde ışıklar içinde görünür. Cuma günleri okunacak Duhan suresini yayın bittikten sonra altına yazacağım.
Cuma suresi var. Onu okuyabiliriz. Yasin'i okuyabiliriz. Bir de geçen gün gösterdiğim, geçen cuma gösterdiğim Ramazan suresi. Onu da lütfen okuyun. Çok hikmetli bir sure o da. Ramazan suresi. Hatta yayında altına yazdım. Bugün Duhan suresini yazacağım. Çünkü Ramazan suresini daha önceden vermiştim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ramazan geldiği zaman cennet kapılarının tümü açılır. O ayda hiçbiri kapanmaz. Cehennem kapılarının tümü kapatılır. O ay çıkıncaya dek hiçbirisi açılmaz. Allah bir müdaniyeye şöyle seslenmesini emreder. Ey hayrı isteyen, gel hayır yap. Ey şer talihlisi, şerden uzaklaş. Yok mu günahın affını isteyen gelsin, bağışlansın. Yok mu tövbe eden tövbe etsin, tövbesi kabul edilsin. Bir dilekte bulunan hani nerede gelsin, dileği kabul etsin. Bu çağrı sabaha kadar böylece devam eder. Ardından Allah azabını hak etmiş olduğu halde affa uğramış binlerce azaltısı olur. Allah'ın rahmeti üzerimize olsun. Cennet senden seneye süslenir. Cennet seneden seneye süslenir. İşte bu süsleme Ramazan ayına tesadüf eder. Ramazan'ın ilk gecesi olduğu zaman Müsir adında bir rüzgar çıkar. Cennet ağaçlarının yapraklarını sallar. Göz alıcı kuşlar etrafa sarar. Gayet güzel öterler. O kadar güzel öterler ki o güne dek hiç kimse o ses gibi ses duymamıştır. Daha sonra huriler ortaya çıkar. Cennet balkonundan durup şöyle seslenir. Bizi isteyenler nerede? Sonra Rıdvan seslenir. Bu gece hangi gecedir ey hayratı hisan? Bu gece Ramazan ayının ilk gecesidir. Selman-ı Farisi radıyallahu anh rivayet ettiği bir hadiste Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Ey insanlar! Büyük ve pek mübarek bir ayın gölgesi sizin üzerinize düşmüştür. O ayda Kadir Gecesi vardır ki bin aydan daha hayırlıdır. Allah onun orucunu farz gece ibadetini ise nafile kılmıştır. Kim o ayda hayır yaparsa diğer aylarda da farzı yerine getirmiş kimse olur. Kim o ayda farzı yerine getirse diğer aylarda 70 farzı yerine getirmiş olur. O ay sabır ayıdır. Sabırın karşılığı ise cennettir. O iyilik ayıdır. O ay müminin rızkının artırıldığı aydır. Kim inanarak karşılığında ancak Allah'tan bekleyerek Ramazan ayının gecelerini ihya ederse Allah onun geçmiş günahlarını bağışlar. İnşallah cümlemizin geçmiş günahlarını bağışlasın.
Dediğim gibi Ramazan duasını, Duha suresini, Cuma suresini, Yasin ve Tebareke surelerini bu gece okursanız büyük sevabı var. Bu sevaptan sizler de yararlanın. Ramazan duasının fazileti. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir gün otururlarken huzuruna Cebrail aleyhisselam girerek şöyle dedi. Ey Allah'ın Resulü, Allah Teala sana selamı var. Duayı ümmetime bir hediye olarak verdi. Bunu okuyan mümin günahı arş ve kürsü ağırlığınca olsa Allah Teala onun günahını affeder. Şayet borcu varsa borcunu ödemeye muvaffak kılar. Bu dua ölen mümin kulun üzerine okunursa Allah Teala onun üzerine 100.000 rahmet indirir. Melekler tarafından o kimseye nurdan tabakalar gelir. Ona şöyle der: sen hiç korkma, biz sana müjde vermek için geldik. Kıyamete kadar sana arkadaşlık yapacağız. Bu duayı Ramazan'ın başında, ortasında, sonunda veya son cuma gecesinde her niyet dilek okursa Allah Teala onun dilek ve niyetini gerçekleştirir. Bugün de Ramazan'ın ortası. Kaçıncı oldu? 14. müydü? Evet. Ramazan'ın 14'ü. Doğru söylemişim. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Allah kitabından nazara karşı iyi gelecek 8 ayet vardır. Kim bunları okursa ne insanın ne de cinin gözü ona değmez. 7 ayet olan Fatiha-i Şerif ve Ayetel Kürsü'dür şeklinde. Şimdi günlük zikrimizi söylüyorum. Perşembe günü günlük zikrimizi sahurda söylemiştim ama bugün yine Perşembe ve iftardayız. Ve ben zikrimizi söylüyorum. Evliya Kirman'ın okuduğu günlük zikirlerde Perşembe günü La ilahe illallahü halikü küllü şeyin hüve ala küllü şeyin kadir okuyoruz. Bugün Esmaül Hüsna'mızda sıradaki Esmaül Hüsna'mız dün Ya Cabbar'dı. Bakalım bugün sırada hangi Esmaül Hüsna'mız var? Sıradaki Esmaül Hüsna'mız Ya Celil. Manası sınırsız ve sonsuz azameti, ihtişama sahip Hazreti Allah demektir. İşlevi genetik şifremize kodlanmış, bize armağan olarak Yaradan tarafından verilmiş olan bu güzel esmayı zikreden kişi, esmanın gücünü aktive ederek şan, şöhrete, şerefe, saygınlığa sahip olur. Herkes kendisine sevgi, saygı gösterir. Zalimler, zorbalar hiçbir şey yapamaz, korkarlar.
Ruhsal hastalıklara, kara sevdaya, panik atak ve rahatsızlıklara, her çeşit korku ve evhama iyi gelir. Kişi o okuduğu müddetçe kendini güvende hisseder. Günlük okuma sayısı 5329. Özel okuma 5329 defa. Okunmazsa her gün 365 defa okunması çok faydalı olur. En az 73 defa okunmalıdır. Yıldızı Şems, gezegeni Güneş, burcu Aslan, günü Pazar, gecesi de Perşembe. Yani bugün lütfen okuyun. Evet, şimdi kitabımıza geliyorum. Kitabımız nerede? Heh, burada. Yunus Emre. Kucağımdakini <laughs> göstereyim. Kucağımdaki Space korktuğu için kimseye çıkmaz. O korkar. Herkes bu Space'i göremez. <laughs> Yani şu anda videoyu izleyenler çok şanslı. <laughs> Oo, minnoş minnoş. Evet. Yunus Emre'de kaldığımız yerden devam ediyorum. Bu arkadaş buraya koyduğum kağıtları içinden alıyor. <laughs> Evet. Destanları altındaki gerçeklerde kalmıştık. Oradan devam ediyorum. Halkın diliyle halk ruhuna seslenmiş gönül erleri onları yürekten benimseyenlere destanlaştırılmıştır. Efsaneleşmiş hayatları menkıbelerle süslü, ömürleri dilden dile nakledilmiş, gönlünden gönüle taht kurmuştur. Yunus bu gönül erlerinin başta gelenleridir. Efsanelerden, destanlardan, menkıbelerden örülmüş bir taç ile bilinmeyen hayat hikayesi süslenmiştir. Ancak başına konan bu sihirli taç tamamen asılsız uydurma sanılmamalıdır. Destanların hayatı da şiirlerdeki gerçekler de dervişlik anlayışına büyük ölçüde mutabıktır. Kaldı ki hayatı etrafında örülen menkıbeler doğrudan doğruya ona gönül vermiş halkın eseridir. Halk biraz da onu inancı ve anlayışı istikametinden şekillendirmek istemiştir. Menkıbe ve destanların biraz derinliğine inildiği ve iç yüzüne nüfuz edildiği zaman gerçeklerle karşılaşması mümkündür. Bu bakımdan Yunus'un destanlaşan hayatına gerçek yaşayışının ipuçlarını verecek üzerine kürlenmiş ve dolayı bilgiler olarak bakabiliriz. Destanlaşan Yunus.
Halk muhayyilesi destana göre Yunus çocukken mektebe verilmiş ancak Elif Bey'i söyleyememiştir. Bugün hocasına geleceğin Yunus'una işaret taşıyan şu mısraları söyleyerek mektepten ayrılmıştır. Elif okuduk ötürü, pazar eyledik götürü, yaratılmışı hoş gördük yaradandan ötürü. Yunus rençberidir, çiftçidir, işçidir, fakir garip insandı. Dünya malına çalışıp kazandığından, her gün yediğinden başka bir şeyi yoktur. Üstelik çoluk çocuk geçindirmekle mükelleftir. Bunca varlık var iken gitmez gönül darlığı diyen Yunus bu fakirliğin yoksulluk ne de güzel yaşam yakışmaktadır. Yakışmasına yakışmaktadır da ama ortalığı kasıp kavuran bir kıtlık yılının acısı Yunus'u da dayanma gücünü zorlamaktadır. Düşünür Yunusçuk. Çareyi bulur. Kırşehir yakınlarındaki Sulucak Höyük'te bir büyük pir vardır. Hacı Bektaşi Sultan. Himmet ehli bu veli gelenleri boş çevirmemektedir, buğday vermektedir. Demek hakiki Allah dostları cemiyetin içinde insanların dertleriyle dertlidirler. Onlara fil dişi kulelerine çekilip kendi hayatlarını yaşamamaktadır. Saltanatlarının nüfuzu sadece maneviyatta değil madde dünyasında konuşmaktadırlar. Anadolu insanların muhayyilesinde bu canlı torbalar o zaman yaşayan Müslümanların nasıl anlaşıldığına dair ibretli ipuçları vermektedir. Yunus Hacı Bektaş'a giden yoldadır. Ancak bu ne kadar fakir olursa olsun Hazreti Pir huzuruna eli boş çıkmayacak kadar anlayışlıdır. Varını veren utanmamış diyen Anadolu insanı Yunus'un eli olmaz dergaha dağdaki sahip ağaçlardan eşeğine bir miktar alıç yükler. Yunus çam sakızı çoban armağanı misali ve düşer yollara. Uçar gibidir. Sebebini bilmediği bir şevkle kanatlıdır. Yunus Hacı Bektaş Veli'nin tekkesine 3 gün misafir edilir, ağırlanır. Zira Yunus'un alışları şeye çok manalı <laughs> gelmiş, hoşuna gitmiştir. Bu en alçak gönüllü armağan, bu güzel fıtratın ince duygusunun eseri olarak geleceğin Yunus'unu gören gözlere göstermiştir.
Dervişler ne hoş insanlardır. Birbirlerine adeta konuşmadan anlaşmakta, varlıklarını silip ruhlanmış, nurlanmış bulunmaktadırlar. Bir manevi güneşten ışık aldıkları nasıl besbelli. Bir bitmez feyziye nasiplendikleri ne kadar apaçık. Yunus bunlara konuşurken yeni bilmediği kandillere aydınlanır gibi olur. Bu tekkede buğday derdi yoktu. Daha doğrusu dünya derdi de yoktu. Oysa ki kendisinden buğday bekleyenler vardı. Yunus kendisini çeken, cezbeden bu dünyaya kalmaya cesaret edemiyordu. Hem kendisi bu mübarek insanlara ayak uydurabilir miydi? Hayır, hayır, bunlar çok yüce insanlardı. Ruhlaşmışlardı, nurlanmışlardı. Nihayet Yunus'ta hasret, gurbet duyguları ağır basmaya başladı. İzin istedi. Acaba buğday alabilecek miydi? Ne kadar alabilecekti? Hacı Bektaş Sultan, sorun Yunus'a buğday ister mi, himmet mi dedi. Yunus buğday istedi. Ancak şeyin teklifi himmet üzerineydi. Himmet daha değerli. Çünkü himmet daha değerli. Çünkü himmetle hepsine zaten kavuşursunuz. Yemesiniz bile doyarsınız. Himmet öyle bir şeydir. İsterse getirdiği alıç sayısınca himmet edelim. Ne var ki Yunus hep buğday diyecekti. Hatta Hacı Bektaş'ın ne isterse getirdiği her alıç, her çekirdeğine karşı 10 himmet edelim teklifine bile razı olmadı. Nihayet Yunus ile isterim dediği buğdayı aldı ve sürdü eşeğini Sarıköy'e doğru. Yunus'un kıvrım kıvrım yollarda içi ateşle dolu dolu gidiyordu. İçine ateş düşmüştü. Bu ateş başka ateşti. Evin hasreti buğdayın özlemine benzemeyen bir ateşti. Ne demişti erenler? Himmetine buğdayı feda etmişti. Buğday ne idi ki sanki? Halbuki himmetin içinde hem dünyalık hem ahiretlik nasipleri bulunurdu. Az önce söyledim ya, himmet daha değerli. Himmeti aldığında zaten hepsini almış oluyorsun. Allah hepimize anlamayı nasip etsin inşallah. Pişmanlık ateşi içini kavurdukça ayakları geri geri gitmeye başladı ve nihayet geldiği istikamete döndü. Buğdaydan vazgeçecek ve himmet isteyecekti. Himmet isteyecek ve ahireti dünyayı tercih edecekti.
Karar saati şevki ümidini yeniden canlandırdı. Yine uçar gibiydi, heyecanlıydı. Geldi tekkeye. Himmet istediğini bildirdi. Söylediler Hacı Bektaş'a. Ancak gelen cevap şöyleydi. Yunus'un nasibi Tapduk Emre elindedir. Artık kilidi ona verildi. Yunus büsbütün reddedilmenin, hele bir büyük tarafından beklenir olmanın heyecanıyla vardı Tapduk Emre'nin katına. Tapduk Emre Hacı Bektaş Veli'nin halifelerindendir. Şeyhe bağlanmasının hikayesi oldukça enteresandır. Hacı Bektaş Veli Horasan'da Anadolu'ya gelip yerleşince Anadolu erenleri tanımak istemiş ve onları davet etmiştir. Ancak bunlardan Emre isimli eren davete icap etmedi ve kendisine Hacı Bektaş isimli veliyi tanımadığını belirtti. Çünkü kendisi Erenler Meclisi'nde bulunmuş, bütün evliyayı orada görmüştü. Hatta o mecliste perde arkasında uzanan bir mübarek el kendilerine nasip dağıtmıştı. Ancak Hacı Bektaş biri aralarında bulunmamıştı. Hacı Bektaş huzuruna çağırdığı Emre'ye sordu. Sizlere nasip veren o eli görsen tanır mısın? Elbette tanırım dedi. Pir elini uzattı. Emre ayasından yeşil ben bulunan bu eli hemen tanıdı ve Tapduk tanıdık padişahım diye haykırdı. Tapduk yani tanıdık demek. Pir elini uzattı. Emre ayasından yeşil ben bulunan bu eli hemen tanıdı ve Tapduk tanıdık padişahım diye haykırdı. Bu hadiseden sonra adı Tapduk Emre olarak kaldı. Yunus Tapduk'un kapısına boyun kesti. Teslimi yetti. En kesesini en güzelini gösterdi. Toprak gibi oldu şeyhi. Onun içini dışını her türlü gösterişten, karşılıktan temizlemek için imtihana başladı. Vazifesi dergahda odun taşımaktı. Rivayete göre 40 yıl odun taşıdı. Bir gün olsun bile eğri odun getirmedi. Tapduk bunu fark edince Yunus'a sordu. Dağda hiç eğri odun yok mudur? Vardır sultanım ama senin kapına odunun bile eğrisi yakışmıyor. Tekke doğruluğun, dürüstlüğün mektebiydi. Odunun bile eğrisi gelmemeliydi oraya. Bir kere Boyun kesince odunculuk da olsa 40 yıl dayanmalı, sadakat göstermeliydi. Teslimiyet ve vefa, sadakat bugün neredeyse unutulmaz yüz tutmuş bu hasreti Yunus çağının belli başlı vasıflarıydı. Ve dolayısıyla iman eri mana sultanı Yunus da yakışan buydu. Ancak her devrin dedikoduyu meslek edinmiş ağızları vardı. Vefayı, sadakati, teslimiyeti onlara zevk ve lezzeti tatmaktan uzak nasıl söz etmişti. Demişlerdi ki Yunus'un bu gayreti, fedakarlığı şeyhin kızı içindir. Ben de burada bir ara vermek istiyorum. Yunus dizisini seyretmiştim ben. Manevi Hayat öncesinde seyretmiştim. Ben ilk önce seyrettiğimde Yunus ile kızın arasındaki aşk anladım. Gerçekten de ben de öyle anladım. Sonra ve hayata geçtikten sonra Yunus Emre'yi tekrardan izlediğimde şöyle anladım. Yunus kıza değil, tamamen Allah sevgisiyle, Allah aşkıyla coşmuş ve Allah'ı mutlu etmek için, Allah ondan hoşnut olsun diye olabildiğince hikmete layık olabilmek için çok emek veriyor. Onu fark ettim. Yani gerçekten de dünya ehliyle ahiret için yaşayanlar gerçekten de eğer ki böyle yaşantınızda bir iki yol ayrımı olursa ve bu taraf ve o tarafa geçme fırsatınız olursa gerçekten de bu diziyi tekrardan izleyin. Ben ilk izlediğimde farklı, farklı anladım. Sonraki izlediğimde farklı anladım. Ve her izlediğimde orada dizi ama farklı farklı şeyler algılamaya başladım. Siz de okuduğunuz kitapları tekrar okuduğunuzda mutlaka başka şeyler anlayacaksınızdır. Aynı şey hepimiz için geçerli. Ahlakı kadar endamı da güzel olan kızın şeyhi Yunus'a vermiş dedikoducuların sermayesi bitsin diye. Yunus ise dedikoducuların yüzlerini kızartmak için midir eline bir bile dokundurmamış. Şeyhin kızına Kur'an'ın okuduğu zaman akarsuları durup kendisini dinlediği bu kızacığı nefsinden yüce bulmuştu. İşte bu Yunus'a rivayetlerin yaşattığı bir menkıbe. Şeyhi bir gün onu çağırdı ve dedi ki, üstüne dünya korkuları öyle sinmiş ki vaktiyle heva heveslere öyle kapılmışsın ki seni bir nice kaynar kazanda kaynatmak gerek. Yunus çiğlikten kurtulmak için, ahirette rahata ermek için kaynar kazanda pişmeye hazırdı. 40 günlük çileye girdi. 40 gün ateşli ter deryaları içinde yüzdü durdu. Yunus gerçekten de bir kazan içinde kaynadı durdu.
Yunus 40 gün 40 geceyi ateşli duygular içinde, ter ve gözyaşı içinde geçirdi. 40 gün 40 gece kendi kendine uydun bu nefsin sözüne, battın günah denizine, şirk getirdin can yüzüne, tövbe eteğin tutturmak gerek. Deyu azarlardı. Kah günah acısı, kah ateşi içinde gözyaşına gark oldu. 40 gün bitip çileden bu kaynar kazandan alevli mübareklerden çıkınca pirinin huzuruna vardı. Tapduk Emre Yunus'u kokladı kokladı, sen hala dünya kokuyorsun dedi. Andolsun ki insanın nur olmuş, ruh olmuş evliyası böyleyken dünya kokabiliyor. Nefsin herkesin için var olmayan yaman azgınlıklarına, tekamülün sonsuzluğuna işaret eden bir menkıbe, mukarebeyi, muhasebeyi hatırlatıyordu. İnsan kendisini hesaba çekmesi demek olan mukarebeyi büyüklerin yaptığı iş, küçükler ise başkalarını hesaba çekmekle meşgul. Nihayet sabreden derviş muradına eriyor. Bir gün Tapduk Emre huzuruna Erenler Meclisi'ne kurulmuş. Meclisi hem oduncusu Yunus hem de Yunus'u güyende denir. Güzel sesli, güzel ilahi söyler bir başka Yunus varmış. Sohbet ilerleyince Tapduk Emre şevk gelmiş, vecit gelmiş. Yunus'u güvendeye dönüp şevkimiz vardır, haydi bize ilahi söyle demiş. Ancak bunu birkaç defa söylediği halde Yunus'u güvenden hiç ses çıkmamış. O zaman Tapduk Emre dergahın oduncusu Yunus'a dönmüş. Haydi demiş, senin kilidin açıldı. Hacı Bektaş emri yerine geldi. Durma, sen söyle. O gün bugündür dillerden düşmeyen ilahileri böylece söylenmeye başlamış. Rivayete göre halkımız Yunus'un gönlünün dileğinde söylediği ilahileri Allah'ın ilhamıyla bağışlamışlar. Onlara ilmin benlik ve gurur veren edasını değil, müminliğin tamamen ilhama dayanan mütevazi havasına bürünmüşlerdir. Burada kitabı bırakıyorum, duama geçiyorum. Daha sonrasında da iftar vakti geldiğinden dolayı programı sonlandırıyorum. Duamızı iştirak edenlere Allah kabul etsin. <clears throat> Ey cudu kerimine nihayet olmayan kullarını lütuflarından mahrum bırakmayan Ulu Allah. Ya Rab, divanına geldik, yalvarıyor, dualarımızı makbul olmasını niyaz ediyoruz. Habibin aşkına kabul eyle Ya Rabbi. Tüm günahlarımızı bağışla, yaptıklarımızdan dolayı bizi cezalandırma. Okuduğumuz Yasin ve Tebareklerden, dudaklarımızdan çıkan amin seslerinden hasıl olan manayı Aziz Peygamber Arz ediyoruz. Kesin kendisinden şefaat bekliyoruz. Kabul eyle ya Rabbi. Sair peygamberin sahiplerinde, salihlerinde ruhlarını şad eyle ya Rabbi. Dualarımızı hususi ana babalarımıza, ahiret alemine göçen yakınlarımıza duyur ya Rabbi. Onları lütuf ve kerimle tilafet ettiğimiz Yasin-i Şerif vesilesinde rahmet merhametinle duyur ya Rabbi. Yavrularımızı salih kimselerden, ana baba sözü dinleyenlerden eyle ya Rabbi. Evlerimize huzur, gönüllerimize nur yağdır ya Rabbi. Hastalarımıza şifa, dertli olanlara deva, borçlu olanlara edalar nasip eyle ya Rabbi. Yüzlerimizin karasına bakma. Bizi narına atıp da yakma ya Rabbi. Okuduğumuz Yasinlerin kabulü, ana babalarımızın ilahi affı huzuru için El Fatiha. Herkesin orucu, iftarı kabul olsun, duaları kabul olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı ve sahurda tekrardan buluşmayı hatırlayın diyorum. Allah'a ısmarladık. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.